Tugay vuruyor ve gol! Tugay kaleciyle karşı karşıya. Tugay kendisinin ve takımının ikinci golü, dakika 86.
Galatasaray'ın orta alandaki dinamosu Tugay ligin yorgunluğunu atmak için Uludağ'a eşi Etkin ve oğlu Berke ile gelmişti. Fenerbahçeli futbolcu Kemalettin ve eşi Fatoş Hanım da Tugaylara katılınca sahadaki Fenerbahçe Galatasaray rekabeti yerini güzel bir dostluğa bıraktı. Tugay sahalardaki başarısını karlar üzerinde pek gösteremiyordu doğrusu. Kemalettin ise usta kayakçılara taç çıkartacak görüntüler sergiliyordu. Tugay'a da laf atmadan duramıyordu Kemalettin.
Ben önce başladım, ben daha iyiyim şu anda.
Fatoş ve Etkin ise keyifle eşlerini seyrediyordu. Ardından kayakla adeta kocalarına ders verdiler. Fenerbahçeli Kemalettin'le kayak yaparak Uludağ'ın tadını çıkartan Tugay ve güzel eşi Etkin yeni yıla sadece Televole'nin izlediği muhteşem bir gecede büyük coşkuyla girdi. Gündüz eşi Etkin'le Beyaz Cennet'in keyfini çıkartan Tugay yeni yıla da AHA grubunun sahne aldığı Akfen Otel'de girdi. Tugay ve eşi önce masalarında eşlik ettiler eğlenceye. Daha sonra da piste çıkıp yeni yıla ailece dans ederek girdiler. Gece ilerledikçe genç futbolcu coştukça coşuyordu. Hele bir de babasıyla karşılıklı oynaması vardı ki sevmenlere taç çıkarttı.
Gecenin sonuna doğru sıra şarkılara gelmişti. İşte ne olduysa o anda oldu. Tugay Beşiktaş forması elinde başladı şarkılar söylemeye. Yeni yılı ailesiyle doyasıya karşılamıştı Tugay. Peki şarkı söylerken elinde Beşiktaş forması ne arıyordu dersiniz? Yoksa Tugay yeni formasına mı ısınıyordu? Hayır hayır, Galatasaray taraftarı rahat olsun. Çünkü bu olay Beşiktaşlı AHA grubuyla Tugay arasındaki forma değişiminden başka bir şey değil.